Ablalarım, abilerim, paylaşıyorum, anlatıyorum, bazımız yanlış anlıyor. Bu makineye tırnaklı plak yapıyorum diyorum. Bunu düşünün, kullanırken binlerce kişi kullanıyor. Kendi öz yeğenim kullanıyor, sıkıntı olmuyor. 3 kişide, 5 kişide, 10 kişide gibi sıkıntı oluyor. Çünkü niye? Emniyet kemeri var da araçlarda. Kemer takmadığın zaman ne yaparsınız? Kaza yaptığınız zaman uçarsınız. Bunun emniyet kemeri yok. Emniyet kemeri devreye girmediği için makine çıkıyor. Ben de emniyet kemeri yaptım. Nedir emniyet kemeri? Orijinal kendi mekiği plakası. Bu da benim plakam. Alttan tırnaklı. Tırnak olduğu için ne oluyor? Emniyet kemeri göre görüyor. Hata yaptığı zaman mekik çıkmıyor. Yani hepsinde sıkıntı yok. Ben ustayım. 15 sene önce montaj müdürü geldi buraya. Anlattım. Tüm makine eksiklerini, şu eksik, bu eksik, şu eksik, şunu yapın, bunu yapın falan diye iptal ettiler. PAF'ın tüm servisleri oradaydı, merkezde. Hepsi gördü, dediğim yola geldi, kabul ettiler. Çarşamba gününde Ar-Ge müdürüne bundaki eksikliği anlattım, bundaki eksikliği anlattım, bundaki eksikliği anlattım. Hepsini tek tek not ettim, gösterdim. Adam sağ olsun dediğimi dinledi, notunu aldı, hayran oldu. Dedi ben sizi dedi şey götürmem lazım İsviçre'ye, PAF'ın mühendislerine. Bunları bizzat size anlatmanız gerekiyor dedi. Çünkü ben uyguluyorum, çalıştırıyorum, tamir ediyorum. Yani sadece takmıyorum. Benim alanım farklı. Sen takıyorsun, öbürü çiziyor. Ben takılmış şeyi deneyerek ne arıza veriyor, ne sıkıntı yapıyor anlıyorum. Ona göre yorumluyorum. Araştırmayı seviyorum, geliştirmeyi seviyorum. Bu makinenin sıkıntısı mekiğin tırnaksız olması. Tırnak yaptım, mühendis gördü, resmi çekti, inşaat düzelecek. Ama ne zaman belli değil. O yüzden makinede eksiklik yok. Hata, kişinin hatası, sonuç arıza. Başlayalım.